Ben geldim.
Hoş geldin.
Aa, sen niye hazırlanmadın?
Ya Selim, ben gelmesem olmaz mı?
Sevgilim, sabahtan beri konuşuyoruz. Murat'a da söyledim, çıkar çıkmaz Esma'yı da alır gelirim dedim.
Biliyorum biliyorum. Neyse ben zaten hazır sayılırım.
O zaman sorun ne?
Ya ne bileyim. Böyle housewarming, ev ısınma partileri falan. Garip işte, etrafta bir sürü yeni mobilya. Sen sanki dekorasyon dergisine poz veriyormuşsun gibi.
Sevgilim, biz mobilyalara bakmaya gitmiyoruz ki. Murat iyi arkadaşımız. Seni seviyor. Senin de onu sevdiğini düşünüyorum.
Evet seviyorum ama canım sıkılıyor. Biliyorsun geçen sefer ne oldu? Bütün bir gece boyunca pencereden dışarı baktım.
<laughs> Ben manzarayı seyrettiğini düşünmüştüm.
Hayır tabii ki Selim. Kendimi o kadar yalnız hissettim ki pencerenin başından ayrılamadım. Hem ne var? Sen benimle köfteciye gelmiyorsun. Ben de seninle partiye gelmem, olmaz mı?
Nasıl yani? Köfteciye gelmediğim için beni cezalandırıyor musun?
Hayır tabii ki. Demek istiyorum ki ikimizin de birbirinden farklı hayatları var. E bu da çok normal değil mi?
Peki. Sen bilirsin.
Niye üstünü çıkarıyorsun şimdi? Gitmeyecek misin?
Vazgeçtim.